Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tuğkan Gönültaş. 2 hafta sonunda tekrar sizlerleyim. Baştan söyleyeyim, bu videonun belirgin bir amacı yok aslında. Hani öğretici bir yanı yok. Biraz sohbet edeceğiz. Size ufak sürprizlerim var. Bu sürprizler hani forum üyeleri tarafından biliniyor zaten. Orada paylaştım. Daha önce hiç Türkiye'de görmediğiniz ve göremeyeceğiniz bir takım türler göstereceğim size. Uzunca bir süredir bu türleri alabilmek için savaş veriyordum. Hatta forumdan birkaç arkadaşım da seferber oldular. Benimle birlikte bu süreci takip ettiler. <clears throat> Dediğim gibi biraz böyle hızlı hızlı bu yeni gelen, yani çabaladığım ve sonunda ulaştığım türlere hızlıca bakacağız. İsimlerini telaffuz ederken zorlanabilirim. Çünkü Latin isimleri ciddi anlamda zor. Alışık olmadığımız türler bir de, yani hani senelerdir ben bu hobiyle uğraşıyorum belki ama daha önceden beslemedim. Doğal olarak da o familyaları, aileleri pek takip etmiyordum. Biraz da aslında tecrübe hani kazanmak istedim bu konuda. Çünkü artık hani beslemediğim tür çok kalmadı. Bu yüzden de farklı kıtaların, farklı şehirlerin, ülkelerin her neyse doğalarında yer alan işte karıncaları artık toplayacağız. <laughs> Başka çaremiz yok. Çok güzel türler var. Çok ilgi çekici, çok değişik türler. Bakalım ufaktan başlayalım. Ben de zaten masada, yani hepsini masaya dizdim. Elle çekeceğim gene. Yani telefon elimde olacak. O yüzden sarsıntı olabilir. Hani mümkün olduğunca sallamamaya çalışacağım. Fakat hani sürekli gene bizim bu ufak makro lenslerimizden takıp size türleri göstereceğim. Bu arada bu şu an görüntüde gördüğünüz türler yerli türler yani. Bildiğiniz türler. Baştaki Lasius niger, işte alttaki Messor structor, işte onun altındaki en alttaki Camponotus lateralis'lerin siyah olanları falan filan, ama konumuz bunlar değil tabii. Şimdi arkadaşlar ilk türden başlayacağım. Benim en aslında heves ettiğim ve sabırsızlıkla beklediğim türlerden bir tanesi bu. Bir kere şöyle söyleyeyim, onlar için çabucak bir Outworld ve Formicarium yaptım. Bunlar geçici arkadaşlar tamamen. Sonrasında daha baba yerlere alacağım yani. Hani kaba tabirle. Bu Venator. Bakalım ismine, familyasına. Neymiş? Ha, Harpegnathos. Harpegnathos Venator bu arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Bu ufak olan koloni. Işığımızı da güzel ayarlayalım.
Canavarlara bakın. Boyu yaklaşık olarak 2 santim. İşçileri bu arada. Görmüş olduğunuz gibi yumurtaları var. Yumurtaları ciddi anlamda hareket edebiliyor. Yani geçen gün transfer yaparken bir tanesini hani inceleyeyim istedim. Ciddi ciddi olduğu yerde sekti. Yani yumurtaları bu. Oldukça büyükler fakat daha küçük halleri. Müthiş bir tür arkadaşlar. Doğada çekirgeyle besleniyor ağırlıklı olarak. Ve de nasıl diyeyim size 8 santime kadar 7 santime kadar zıplayabildiği söyleniyor. Nitekim zıpladı da, yani test ettim. Zıpladığı anın slow motion halini falan çekerim artık bir zaman sonra. Şu an çok hani strese sokmak istemiyorum ama görmüş olduğunuz gibi müthiş bir tür. Yani hem agresif ve de karıncalar arasında en iyi gören karıncaymış ki zaten bunu anlayabiliyorsunuz. Herhangi bir şey yaklaştırdığım zaman bayağı karga gibi görüyor yani. Hani bayağı dönüyor, bakıyor. Tehdit varsa kancalarını çıkartıyor ve zıplayarak kaçıyor veya saldırıyor. Şöyle bir formikaryum bu bu arada. Yutong'dan yapılmış. Sağ alt tarafı nemli kısım. Işık güzel geliyor mu bakalım? Bende çok güzel değil çünkü de. Venatorlar bunlar. Yani bu türlerin arasındaki en sevdiğim tür bu diyebilirim. Bir tane daha var aynı koloniden. Bu işçi olarak biraz daha fazla sayısı. Bu ışık beni anlaşıldı. Deli edecek. Tür aynı. Şöyle biraz yakın çekeyim, izleyelim. Hareketleri falan çok böyle nasıl diyeyim? Hani kendinden emin hareketleri var bu karıncanın. Onu fark ettim. Bayağı izliyor falan böyle, hani bakıyor. Hayırdır kardeşine bakıyorsun falan diyor. Bunlar avlanırken mutlaka video çekeceğim arkadaşlar. Hani onun için sabırsızlanıyorum yani. Ben de çok merak ediyorum nasıl saldırıyorlar ediyorlar. Instagram hesabında ufak bir videosu var popo sallarken abdomenini. Burada Tetrimoriumlardan var. Tetrimorium biliyorsunuz ben çok seviyorum. Similium neydi? Bakalım bir daha. Yalan yok, ezberleyemedim yani. Hiç de çalışmadım video. Çok anlık bir video oldu. Similium. Heh. Pardon. Aslında similium değil. Biz hep similium diyoruz ama simillimum. Tamam, biz similium diyelim ya. Bir şey olmaz. Bu arkadaşlar hani açmama gerek var mı bilmiyorum ama Tetrimorium'un Caspitum, yani şu benim hep hani günlüğünü çektiğim var ya, onun sarı olan arkadaşlar. İşçisinin bir tanesini görürsünüz şurada. Işığı çekeyim. Bakın tip aynı, boy aynı. Sadece sarı renkte. O yüzden çok böyle bir özellikli bir karınca değil yani. Bizim Tetrimorium gillerden. Şöyle şu yere koyacağım. Şöyle bir ayar çekmek istiyorum. Tamam. Herhalde Görür kamera. Şimdi bakalım bir tür daha seçelim. Heh. Bir dakika, şimdi onlara gelmeden önce asıl iki tane Camponotus türü var. Türkiye'de yaşamayan. Singularislerle Nicobarensisler. Arkadaşlar bunların yani bizim mesela Fellah'tan farkı ya da Fellah değilmiş, onu sonra ayrı video çekeceğim bu arada. Bizim Camponotuslardan farkı renkleri bir tanesinde, diğerinde de mükemmel bir boyut var. Görünce şaşıracaksınız. Singularis'ten başlamayalım. Hangisini göstersem size ya? Kağıtlardan bakıyorum hani. Rugosum'u göstereyim size hadi. Arkadaşlar Rugosum, şimdi çok ilginç bir bilgi vereceğim size. Bu türü söylememdeki en büyük amaç buydu. Biraz strese girecekler. Girmediler. Şöyle bir netlemeye çalışalım. Kamerayı da yere koyayım. Arkadaşlar tür bu. Yalnız şöyle bir durum var. Bu koloninin kraliçesi yok. Yani araştırdığınız zaman queenless olarak geçiyor. Yani bunlar kraliçesiz koloni. Nasıl oluyor? Yani nasıl oluyor açıklayamam tabii ama bunların kendi içinde yani kendi her işçinin yumurtlayabilme özelliği var arkadaşlar. Yani bu koloni içerisinde şu an yapısal olarak farklı görünen herhangi bir kraliçe yok. Fakat kendini kraliçe ilan etmiş bir işçi var. O işçi de yumurtlamaya devam ediyor. İşçi ömrü kraliçe ile aynı olmadığı için hali hazırda kendini kraliçe ilan eden bir işçi varsa kolonide diğer hepsi bu özelliğini kapatıyor bir nevi. Ancak kendini kraliçe ilan etmiş işçi ölürse aralarından bir tanesi o kendini kapatıyor dediğim terimin zıttı olarak yumurtlamaya başlayabiliyor. Şimdi bu türde birkaç deneme yapacağım. Bu arada bu türün de işçileri yaklaşık 1,5 santim kadar. Müthiş derecede hareketliler. Çok protein ihtiyaçları var. Yani normal karıncalar gibi değiller. Zırhları diyor zaten internette araştırdığınız zaman. Ciddi anlamda protein ihtiyaçları var ve de diğer karıncalara göre bir tık zehirliler. Yani mesela bir elimi soksa benim şu an muhtemelen bir reaksiyon gösterecektir. Bir şey olacaktır. Alerjisi olanlar hani kesinlikle önerilmiyor o yüzden bu karınca türü. Benim denemek istediğim Koloniden işçi ayırdığım zaman hani kendini kraliçe ilan edecek mi acaba o işçilerin bir tanesi? Bunu denemek istiyorum en kısa zamanda. Bu da böyle bir formikaryumda. Bunu da böyle çabucak yaptım. İşte nem göstergesi var. Sıcaklık vesaire gözüküyor. Un kurdunu yiyorlar şu an. O yüzden toplanmışlar orada. Un kurdunu affetmiyorlar. Dün hamam böceği de verdim. Onu da yok ettiler. Yani müthiş seviyede yiyorlar yani. Hani ötesi yok. Şimdi gelelim size o az önce bahsetmiş olduğum çok büyük olan Camponotus türüne. Şaşıracaksınız. Şimdi bunu dikkatlice açmak istiyorum. Strese sokmadan. Çünkü hani <laughs> ciddi anlamda korkutuyor. Hani tarantula elime alan insanım ama <laughs> bunu almam yani. Şöyle göstereyim. Bakın bu standart test tüpü. Bir işçi görüyorsunuz orada. <laughs> Ya arkadaşlar bunu ilk açtığım zaman da hani şaşırdım. Böyle bir boy yok yani. Şöyle göstereyim, belki daha iyi gözükür. Bir de netleyelim. Elime saldırma da sen. Çok agresifler. Çok kuvvetliler. Yani kraliçenin kafasının boyunu görebiliyorsunuz. Bu arada ben aman başka koloniye atlamasın işçisi. Zapt edemem bu işçileri yani. Görmüş olduğunuz gibi hani işçisinin de boyu bir hayli büyük. Yaklaşık 1 santim var. Ama kraliçe dehşet. Yumurtaları var. Hatta bir daha kontrol edeyim. Aynen yeni yumurtlamış birkaç tane. Yalnız tabii o yumurtalar bunların boyutuna göre bir hayli küçük. Bol bol besleyeceğiz artık. Şu an hani uzun yoldan geldikleri için çok strese sokmak istemiyorum. Hani adaptasyon dönemindeler şu an. İyi, en azından bu test tüpüne sığdı bu arkadaş. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Hani ben görünce cidden etkilendim yani. Dedim ki bundan keşke daha fazla söyleseydim. Ama ülkemiz sağ olsun euro, dolar bir hayli uçuk. Yerine koyuyorum bu arkadaşları. Daha fazla oynatmayalım. Tabii her şey mükemmel mi? Hayır değil. Kayıp verdik. Yani iki tane koloni mefta geldi, öyle söyleyeyim. Hatta bunlardan bakalım hangisiydi? Bu kağıtta yazıyordu. Ben işaretlemiştim.
Evet. Odontomachus monticola. Bu abi maalesef ki bütün işçileri ne kadar sağlıklı gözükse de bir anda ölmeye başladılar. Hani bu benim tecrübemin dışında gelişti. Çünkü bilmiyorum nasıl, hani ne olduğunu tahmin edemiyorum. Hepsi sağlıklıydı fakat bir anda birer birer ölmeye başladılar. İyi görün diye ben bu 3D Formicarium'un içine koydum. İki tane işçisi yaşıyor. Mesela bunlar ölmedi ama geri kalan 27-28 tane işçim ne yazık ki öldü. Bunlar dünya üzerindeki yani böcek familyasında en hızlı hani ağız darbesi vuran canlılardan bir tanesi arkadaşlar. Baya baya hani vurduğu zaman, o ağzını kapattığı zaman çıt diye bir ses geliyor. Hatta belki bunu size duyurabilirim, bakalım. Camını kaldırdık. Yalnız bir çubuk. Heh, çubuk. <clears throat> Bakın şimdi zaten direkt görüyor musunuz? Kancayı açtı. Bir saniye. Hani hayvana da günah, çok şey yapmak istemiyorum ama. Bakın çıt diye bir ses geliyor ama siz duyuyor musunuz bilmiyorum. Yok. Bunlar zaten bir garip yani, hareketleri çok ağır. Normalde ilk çıktıkları zaman dehşet hızlılardı. Bu hayatta kalan iki tanesi ne yazık ki bir ağırlaştı. Bu arada yanda yatan bir tek onu atmadım. Kraliçe bu arada. Yani çok farklı bir yapısı yok. Aynılar. Yani şunu parmağa kaptırmak istemiyorum. Belki de sert. Evet, yani elimdeki çubuk sert olduğu için çakmıyor olabilir. Ama hani ilk besleme yaptığım zaman o un kurduna bir saldırışları var. Çat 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 böyle bir sürü ses çıktı. Leovenler var arkadaşlar. Onları göstereyim. Bunlar da çok keyifli bir tür. Bu da Çin'de yaşayan türlerden. Henüz transferi gerçekleşmedi. İnatla geçmiyorlar. Ordu karıncası da diyorlar bunlara. Boyutları ortalama 7 milim 8 milim kadar. Fakat en sevdiğim huyları Bu arada şöyle göstermeyeyim, yok öyle gösteremeyeceğim. Şu test tüpünün altında vardır belki. Böyle arkadaşlar ölü gibi duruyor. Fakat ölü değil tabii ki de. Test tüpünün içi boş. İnatla test tüpüne geçmiyorlar. Bunlar arkadaşlar şeyi çok keyifli. Birbirlerini takip ederek yürüyorlar. Yani bunlar için o yüzden büyük bir Outworld yapacağım. O büyük Outworld'da böyle birbirini sıra sıra bayağı yani aynı anda hareket ediyorlar sürü balığı gibi. Öyle bir video çekeceğim. <clears throat> Sizinle de paylaşırım. <clears throat> İkinci mefta dediğim koloni aslında tam mefta değil, kraliçesi yaşıyormuş. Bu da ordu karıncalarından. Oldukça agresif bir tür. Bu kraliçe arkadaşlar. Abdomenindeki zaten şeyi görüyorsunuz. Bayağı bir kıvrımlı, değişik yani. Ama yaklaşık 30-40 tane işçisi ölü geldi. İçinde sadece yanındaki işçiyle kraliçe yaşıyordu. Ama ne yazık ki hani koloninin hepsi kaybolmuş. Yani hani yumurta da yok. Bir hayli de arkadaş streste. O yüzden çok darlamıyorum. Kapatıyorum. Test tüpünde bir süre kalsın. Hani hiç oynaşmayalım istiyorum. Başka göstermem gereken neler var? Komponotus türlerinden var. Az önce gösterdiğim adı neydi bunun ya? Adlarını inanın arkadaşlar yani o kadar farklı isimler ki hiç alışık olmadığımız isimler. Ha, Singularis'ti galiba. Nicobarensis aynen. Şimdi bu tür tamamıyla bizim işte fellah diye adlandırdığımız türle aynı boyutlara sahip. Ancak bir güzel tarafı, bu arada bir işçi ölü var. Bir güzel tarafı renkleri. Ben renklerini açıkçası çok beğendim. Kahverengi ama böyle hani güzel bir kahverengi, hani böyle şey deriz biz. Porsche kahverengisi deriz. Hani yeni güncel arabalarda moda olan bir renk var ya. Ya da Burberry kahverengisi midir? Ne kadar net görüyorsunuz bilmiyorum ama net gözüküyor. Işık altına getireyim biraz daha. Böyle yani renk tonu çok düzgün, çok güzel. Majorların abdomenleri de çok güzel. Böyle desenli desenli. Bu türde hani bizim fellah gibi. Yani şurada görmüş olduğunuz bizim hep videosunu çektiğimiz o birleştirme yaptığım fellahlar gibi. Başka hiç hatta farklı özelliği bile yok yani. Hani aynı bizim fellah. Yakında tanıştıracağım bunları. Ondan sonracığıma neler neler neler. Bunları görmek istiyorsunuz değil mi sürekli? Ben sürekli görmek istiyorum. Lanet olsun. <laughs> Bakalım burada ne varmış. Neyi nereye koyduğumu da şaşırdım. 2 gündür arkadaşlar bunlarla uğraşıyorum. Heh. Bunlar az önce göstermiş olduğum kıskaçlıların küçükleri. Tamamen yaşayış biçimleri aynı. Bu arada çok kötü zıplıyorlar. Bunlar da zıplayabiliyor. Bakın ağızlarına dikkat edin.
Kıskaçlı tür. Ortadaki kraliçe bu arada. Yumurta var. Yumurta yok. Var var var, tamam gördüm. Ha. Yumurtalarını yiyorlar mı acaba? Ben davranış biçimlerini bilmediğim için tam. Ama müthiş seviyede zıplayabiliyorlar. Hatta dur bakayım, dışarı zıplamaz inşallah. İçeri doğru zıplatabilecek miyim? Yok, ben bugün bu çubukla başaramayacağım. Hepsinin detaylı videolarını çekeceğim size. Zıplarlarken, atlarlarken. Bu da çok keyifli ama ufak bir tür. Hani yaklaşık olarak herhalde tahminimce 4 milim 5 milim kadar işçileri. Ama görüntüleri çok güzel. Ve çok agresifler. Yani baya baya bunlar da unkurdu munkurdu affetmiyor. Şimdi zaten birazdan videoyu kapattıktan sonra tek tek besleme yapacağım. Şimdi bunu gösterdim, bunu gösterdim. Ufak türler var. Fedüleler var mesela. Fedüleyi biliyorsunuz. Günlüğünü çekmiştim bir kez. Hatta şöyle göstereyim. Bu fedüle değil ki. Evet, bu fedüle değil. Bir saniye, buna geçeriz. Ben niye bunları buraya koydum ki o zaman? Her neyse. Bu Messor, bu bizim yerli. Hah, fedüleler burada. <clears throat> Flavaria mıydı bu? Bakın askerleri, işçileri bayağı kalabalık ve multi queen. İçinde iki tane kraliçe var. Bunlar zaten canavar gibi ürüyor. Bir saniye arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar çok iyi yürüyorlar. Kısa zamanda da çoğalacaktır. Neyi göstermedim? Var, daha çok tür var ya. Bakalım burada venatorlar, konuşamadım. Venator. Burada bizim kraliçesizler var. Burada o devasa komponutusumuz var. Burada kahverengi komponutus. Bu tetrimorium, sarı olanlar dedik. Buradaki şey fedule. Bunun içinde ne var? Bir dakika, burada bir test tüpü var. Bu zaten az önce gösterdim. Peki bu test tüpünde ne var? Ha evet. Bu da arkadaşlar hani honey ant dedikleri var. Bal karıncası, zamazingosu. O familyadan çok küçük bir tür. Hatta durun. Allah, düşürüyordum vallahi. Şöyle yapacağım. Kamera, makro lens takacağım. Bunlar arkadaşlar şey oluyor. Yedikleri, içtikleri şeye göre, şekere göre popoları, abdomenleri renkleniyor. Çok şeffaf kıçları.
Böyle ufacık bir tür. Bu da multi queen. İki tane kraliçesi var içinde. Yumurtalar burada. Zaten bir hayli yumurta var yani. Koloni çok büyük bir koloni. Yani bana sorarsanız burası bin vardır yani. 500 bin arası. Bunu da hani sırf açıkçası merak ettiğim için söyledim. Bir de video çekerim. Keyifli olur dedim. Hani işte gıda boyasıyla kırmızı bir şekerli su yaparız. İçerler, popoları kırmızı olur misali. Onun dışında ne göstermedim? Valla 12 tane tür var zaten. İkisi kayıp, ikisi öldü. Onlar da evet, onu da gösterdik. Tamam yani bu kadar. Zaten şimdi bunu ben bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Hem sohbet edelim diye canlı yayın gibi düşündüm gene ama canlı yayın yapmak istemiyorum. Çünkü internet bazen kötüleşiyor, görüntü netliği bozuluyor iyice falan, toparlayamıyoruz da sonra. Burada az çok hani yeni gelecek videoların ne olacağını göstermek istedim. Şimdi bu görmüş olduğunuz tüm yeni türlerin hepsinin günlüğünü tutacağım bir kere. Hem kendim için hem sizin için. Günlüklerde bol bol atıyorum. Venator günlüğüyse sürekli göreceksiniz bunları. İşte atıyorum şu an 6 işçisi varsa işte 7 oldu 8 oldu diye sevineceğiz belki. Çünkü bunlar öyle Tetrimorium gibi üremezler. Bunların tek tek günlük videolarını çekeceğim. İşte bu atraksiyonları var. Atlama, zıplama, saldırma, saplama. Mesela bu doğada venatorlar şey yaptığı için, çekirge avladığı için zıplayabiliyorlar ve kancaları çok uzun. Yani direkt saplıyor zıplayıp. Kılıç gibi sokuyor avına. Mesela öyle bir kare yakalamak çok istiyorum. Ki yakalarım, sıkıntı yok. Hani bir onun özetini geçeyim istedim. Burada fellahlar var. Bunları göstermiyorum. Bunlar zaten benim ofisteki canlılarım. Hani genelde video için kullanıyorum bunları. Mesela fellahlardan da o kadar da hemen satmayalım canım ülkemizin karıncalarını. Burada fellahların ilk test tüpü. Ben bu Camponotus fellahları ya, fellah değil bu arada adı. Şimdilik fellah diyorum. Ama ben fellah olmadığı kanaatindeyim. Bir gün araştırdım bunları. Farklı bir tür olduğunu gördüm Türkiye'de yaşayan. Fellah değil bu yani. Bu ikinci test tüpü kraliçenin olduğu. Yalnız işçiler dökülüyor pıtır pıtır. Burada kraliçemiz var. Çok acele yerine koyuyorum. Çünkü bütün işçiler bakın böyle serbest serbest geziyor. Dışarıda kaçmasınlar. Burada da başka bir fellah kolonisi var. İşte yanda messorlarım var. Onları zaten hiç buraya taşımadım. Bunu da besleyeceğim diye buraya aldım. Tetrimoriumlar. Bunun da günlüğü yakında gelir. Doldu çünkü buna yeni formikaryum yapacağız. Burada bir şey test ettiğim bir messor var. Test tüpünün suyu bitti. İşte transferi bu şekilde yapmaya çalışıyorum. Hani hiç strese sokmadan. Önceden bir kez yapmıştım bunu ama. Bunlar gene testler. Yani bir takım şeyler deniyorum. Mesela şu an içinde görmüş olduğunuz tohum. Ne tohumuydu bu ya? Seda verdi hatta bana.
Aa, adını unuttum. O tohumu çok sevdiler. Gözlemliyorum şimdi. İşte lateralisler kraliçesi döllenmiş olmasına rağmen yumurtalarını yedi. Bekliyorum bakalım hani takip ediyorum yumurtlama yapacak mı diye. Koloni çünkü full size artık. Yani hani 100 işçisi oluyor ortalama zaten bunların. Bu Lasius niger kırmanı <laughs> öyle diyorum ben ona. Direkt Lasius niger ama abdomeni çok farklı. Onu bir detaylı bir makro çekim yapıp birkaç arkadaşıma soracağım yabancı. Durum bu arkadaşlar. Böyle bir sohbet videosu olsun. Görmüş olduğunuz gibi çok değişik türler var. Böyle hızlı hızlı anlatınca sanki azmış gibi geldi bana. Ben bir sayım yapayım. Ama bu çok keyifli günlükler çıkacak. Hem de sizin için de tecrübe olacak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.